Günaydın kardeşlerin en güzeli.
Günaydın.
Bak Asya ne paylaşmış az önce.
Ne paylaşmış?
Ha, beş dakika önce paylaşmış.
Ne var bunda işte manzara fotoğrafı.
Ha işte onda bir şey yok da altındaki yazıya bak.
Canından kanından gelen acıyı geçirecek bir ilaç var mı? Mutsuz biten masal yapmışlar. Ne oldu? Vaz mı geçti şimdi bu kız?
Yani sanki öyle oldu.
Bence yanlış biliyorsun. Hiçbir masal mutsuz sonla bitmez.
Nereden biliyorsun? Öyle bir kural mı var?
Evet var. Çünkü masallar çocuklar içindir. Mutsuz biterse çocuklar üzülür.
Artık çocuk olmadığıma göre rahat rahat üzülebilirim.
Biliyor musun çok şaşkınım. Senin bu kadar kolay pes etmeni beklemiyordum. Hem de haklıyken.
Pes etmedim ki ben. Yıkıldım. Bu sabah birden uyandım, neyi fark ettim biliyor musun? İçinde ailemin olmadığı bir hayal hiç kurmamışım ben. Onların olmadığı bir hayat düşünmemişim kendime. O kadar kötü oldum ki. Babam öldüğünde ben bir süre sokağa çıkamadım.
Çok korktum. Sanki çıkarsam kaybolacaktım. Kimse beni bulamayacaktı. Bir iki gün geçer diye beklediler, geçmedi. Sonra Kadir abim tuttu elimden. Biz o eşiği birlikte geçtik. O günden sonra da benim elimi hiç bırakmadı. Ben sokakta arkadaşlarımla oynarken kaldırımın kenarında oturdu öylece. Ertesi günde, ondan sonraki günde, ta ki ben kendim çıkana kadar. Dün bana inanmadılar ya. O eşik yine öyle büyüdü ki benim gözümde.
Yani kim bilir? Belki yine biri çıkar. Tutar elinden. Birlikte geçersiniz o işi.
Artık kimsenin tutmasına gerek yok. Ben kendim çıkarım.
Biliyorum, çıkarsın. Ama masallar iki kişilik. Bizim de çocukları üzmeye hakkımız yok. Bu olay çözülecek. Senin haklı olduğun anlaşılacak. Önce prensesin yüzü gülecek. Sonra herkes.